Selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Beril ben. Bu videoda 12. sınıflara tavsiyeler vereceğim. Beni tanımayanlarınız için ben bu sene Kayseri Fen Lisesi'nden mezun oldum ve sayısal alanında 8711. oldum. Ama istediğim gibi sonuç alamadığım için mezuna bıraktım. O yüzden hem böyle mezuna bırakmışken hem de böyle kötü bir sıralamadan bırakmamışken aslında sizlere söyleyebileceğim çok fazla şey var. O yüzden bu şekilde işte iyikilerimden, keşkelerimden, nasıl çalıştığımdan, neler yaptığımdan bahsetmek istedim. Zaten sormuştum ister misiniz diye ve istenmişti de öneri videosu. Bu şekilde o zaman başlıyorum. Nasıl çalıştığımdan, ne kadar çalıştığımdan falan bahsedecek olursam 12. sınıf sürecinde şöyle diyebilirim. İlk başta okulda işte boş derslerimiz oluyordu. Sözel derslerde hocalar boş bırakıyorlardı soru çözmek için vesaire. Onları değerlendiriyorduk, okey, ama sınava yaklaştıkça o boş dersleri iyi değerlendirme, verim alma tabii ki daha da arttı. Başlarda böyle bazen yine muhabbet falan olabiliyordu ama genelde çalışmaya çalışıyorduk. Ardından ben yurtta kalıyordum. Okuldan sonra 4 saat total bir etütümüz oluyordu. Onun çoğunluğunu iyi geçirmeye çalışıyordum. Başlarda odaklanmakta zorlandığım oldu, o disiplini yakalamakta zorlandığım oldu ki ben hiçbir zaman disiplinli bir öğrenci değildim, onu da söyleyeyim. Keşke öyle olabilseydi. Bir gün mesela 8-9 saat çalışırdım. Ondan sonraki 2 gün hiç çalışmazdım ya da 1 saat çalışırdım atıyorum. Halbuki o 3 gün günde 4'er saat çalışsam aslında o 9 saatten hem daha fazla bir süre çalışmış olacağım hem de belki de daha verimli olacak. Ama ben kendimce öyle verim aldığımı hissediyordum. Bu beni biraz psikolojik olarak kötü hissettirse de çünkü sonuçta 2 tane günüm boş geçmiş. Hani onu düşündüğümde çok kötü hissetsem de aslında o 8-9 saatten ben güzel verim alıyordum. Bu da sizin kendinizi tanıyıp o şekilde bir çalışma planı hazırlamanızı önermem demek yani. Yıl içerisinde ben hafta sonlarını güzel değerlendiremedim ama kesinlikle. Şöyle yurttan işte eve geliyordum. 1,5 saat yol geliyordum otobüste ki o 1,5 saat olmuyordu. 2 saat, 2,5 saatim oluyordu. Çünkü oradan valiz hazırlıyorum, yola çıkıyorum, sonra geliyorum, burada tekrar eve geliyorum, valizimi bilmem ne falan. O 2 saatimi en az 2,5 saatimi almış oluyordu zaten ve yorgun oluyordum. Haftanın büyük bir yorgunluğu oluyordu üzerimde. Yatıyordum, uyuyordum, annemle vakit geçiriyordum, yemek yiyordum falan derken. O şekilde benim hafta sonlarım güzel geçmiyordu. Keşke en azından cumartesi günü böyle güzel işte 7-8 saat çalışarak falan geçirseydim. Ben dershaneye gitmedim ve size de dershaneyi tavsiye etmiyorum eğer okula gidiyorsanız. Çünkü bence büyük bir zaman kaybı olabilir bu. Yani bu hocanız güzel anlatamıyorsa bile bir dershaneye tekrar yine de gitmek aslında güzel bir şey değil. Yani vakit kaybı daha doğrusu. Çünkü YouTube'da zaten çok fazla böyle kaynak var biliyorsunuz ki. Ben yani o kadar çok YouTube videosu izliyordum ki hem konu olsun hem soru çözümü olsun çok fazla oradan yararlandım. Bir şeyde hani önde gitmek istediğinizde bile YouTube aslında çok fazla yeterli oluyor ve bu sürede aslında 12. sınıf esnasında kendi çalışmalarımız aşırı derecede önemli. Çünkü bence en çok ondan verim alıyoruz. Yani o dershaneye gittiğimizde bile orada yani sınıf 10 kişi 15 kişi oluyor. Yine böyle bir sınıf ortamı ve belki de çok iyi anladığınız bir konuyu orada tekrar dinlemeniz gerekebiliyor.
O yüzden ben önermiyorum. Eğer ki ama okulunuz az sayıda deneme yapıyorsa bir deneme kulübünde yazılabilirsiniz. Çünkü böyle toplu bir yerde denemeye girmek, ona alışmak önemli. Bizim okulumuz 90'dan fazla deneme yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam yıl içerisinde. Ve yeterli sayıdaydı, fazla fazlaydı. O yüzden ben ekstra bir deneme kulübüne de yazılmadım. Sadece matematik ve fizikten özel ders almıştım. Matematik ve fiziği önden götürmüştüm. Şöyle, özel ders alma imkanınız yoksa eğer ki dediğim gibi YouTube'dan yine ben hani kimyada, biyolojide YouTube'dan ilerleyip hani önden götürmeye çalışmıştım aslında. O şekilde siz de YouTube'dan en azından elinizden gelen dersleri bir şekilde önden götürebilirsiniz. Eğer ki hocalarınız çok da önden gitmeyecekse ve hani işte geç bir vakitte bitireceklerini söylüyorlarsa tüm konuları. O biraz önemli çünkü aslında bizim en çok verim alacağımız şey o son zamanlardaki branş denemelerimiz, AYT genel denemelerimiz olacak, seri denemelerimiz olacak. O yüzden o konulara bir tık önden gitmek önemli aslında. Eğer konulara önden gidemiyorsanız da okul size yavaş geliyorsa en azından 11. sınıf konularını full tekrar edebilirsiniz. TYT'de eksikleriniz varsa onlara yönelebilirsiniz. O şekilde hani o önden gitmeme en azından bunlarla kapatabilirsiniz. Dediğim gibi ben o şekilde mat ve fizikte biraz önden gitmiştim. Ama benim şöyle bir keşkem de var. Ben fizikte önden gideyim derken aslında çok hızlı gittim. Ve tam belki de oturtmadan, tam yeterli kadar soru çözmeden hani o an okey iyi anlamışım ama sonrasında unutacağım şekilde ilerledim. Aslında son zamanlarda AYT fizik çözerken de biraz fark ediyordum bazı eksiklerim olduğunu, tam yapamadım falan ama biraz aslında son zamanlara gelmiştik onları fark ettiğimde. O yüzden o benim bir keşkem. Keşke hızlı gideceğim derken o kadar hızlı gitmeseydim. Daha ağır ama daha çok soru çözerek, daha iyi anlayarak ilerleseydim. Onu da dikkat edin, yani o dengeyi kurmaya çalışın. Bu arada ben 2-3 ay kadar bir koçluk da aldım. Ve o benim plan yapmayı iyi öğrenmeme de katkı sağladı aslında. Sonrasında ben o koçluğu bıraktım ama nasıl plan yapacağımı, nasıl ilerleyeceğimi de iyi biliyordum. O işime yaramıştı. Siz de eğer hani en azından tüm zaman boyunca koçluk almasanız bile bir iki ay böyle koçluk alıp o nasıl plan yapabileceğinizi vesaire görebilirsiniz. O şekilde bir disiplin kazanabilirsiniz. Tavsiye ederim.
Videoyu editlerken Eylül ayında koçumla hazırladığımız bir plana denk geldim ve sizinle paylaşmak istedim. Bu planı Eylül, Ekim, Kasım ayları için örnek alabilirsiniz. Size videoda bir gün TYT Türkçe, bir gün TYT Matematik denemesi çözmeye çalışıyordum demişim ama bu 20 paragraf 20 problem olayını unutmuşum ben. Yani aslında her gün mutlaka TYT Türkçe ve TYT Matematik adına soru çözümü yapıyormuşum. Onun haricinde hafta boyunca aralara TYT Fen ve TYT Sosyal denemesi serpiştirmişiz ve yoğunluk olarak da AYT konu çalışmalarım, soru çözümlerim var. Bir de cuma günlerim mola oluyordu çünkü çok yoğun geçiyordu. Ders çalışabileceğim çok da zaman olmuyordu, dinleniyordum. Ama ilerleyen zamanlarda hem bu mola günü kalktı hem de bu plan bayağı bir ağırlaştı. Böyle bir plan.
TYT'niz iyiyse ve TYT'niz kötüyse diye bir şeyden bahsedeceğim.
Eğer ki TYT'niz iyi durumdaysa, netlerinize biraz yakınsa, bir de şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki 90 bandındasınız. Siz 105-110 istiyorsunuz. O 90 zaten yıl içerisindeki genel denemelerle 105'e yaklaşacak, 105 olacak. Bariz bir net eksiğiniz yoksa, işte sosyal çalıştıkça vesaire o zaten artacak yani. O yönden işte kendinizi çok sıkmayın. Eğer TYT'niz iyi durumdaysa ben 2 güne bir TYT Türkçe denemesi sabah kalktığınızda. Bir gün TYT Türkçe denemesi, bir gün TYT Mat denemesi önerebilirim. Bunu her gün yapamayabilirsiniz. 3 günün ikisi belki yaparsınız ki o bile iyi bir şey bence. Ben olabildiğince yapmaya çalışıyordum. Biz odada kızlarla hep böyle kalkmaya çalışıyorduk sabahları. Çok oturtamadığımız günler oldu. Böyle hep geç kalktığımız zamanlar da oldu ama size tavsiyem uyku düzeninizi öyle kurmaya çalışın. Uyku düzeni çok çok önemli. Bu süreçte çok geç yatmayın. Sabah erken kalkın. En azından okula gitmeden bir tane branş denemesi çözebilecek kadar erken kalkarsanız çok güzel olur. Dediğim gibi bir gün TYT Türkçe çözersiniz, bir gün TYT Mat çözersiniz. TYT Fen denemesi de haftada böyle 3-4 tane koyabilirsiniz istediğiniz vakitte ya da üçünü de ard arda çözersiniz falan. En azından o konuları unutmamış olursunuz. Ama TYT Fen'de eksiğiniz varsa da hiç problem değil. Ben şöyle söyleyeyim size, 12. sınıfta TYT Kimya'yı bir haftada full bitirmiştim. Şöyle kalın da bir soru bankası çözmüştüm yanında. Tabii çalışmamın %80'i %90'ı TYT Kimya'ya gitmişti ama eksiğim vardı ve gerçekten o 7 soruda 7'de 7 yapmamı sağlamıştı yani o çalışmam. O yüzden öyle çok da aslında strese girmeyin, şu yetişir mi bu yetişir mi diye. Emin olun zamanınız olacak. Siz sadece elinizde olan zamanı en azından kötü geçirmemeye çalışın. Hep bir ilerlemeye çalışın. Dediğim gibi başlarda o 4 saatlik etütümüzü iyi değerlendirmeye çalışıyordum. Sonra zaman ilerledikçe bu 4 saat 4,5-5 saate çıkmaya başladı. İşte okuldan sonra direkt etüte geçiyorduk. Normalde okulla etüt arasında 1 saat 20 dakika kadar bir ara var. O arayı yavaş yavaş derse vermeye başlamıştık. Onu artırmıştık. Ya da işte siz hafta sonu çalışmanızı artırabilirsiniz zaman geçtikçe. Eğer TYT'niz kötüyse de şunu öneririm. Branş denemesi çözmeyin. Paragraf kitabı ve problem kitabı çözün. Paragrafı konu konu ilerleyin. Her gün 30 soru. Bir yandan da her gün 10-15 tane dil bilgisi konu konu çözebilirsiniz. Belki bir video izlersiniz, konusunu çözersiniz, 2 test falan. Hani kısa bir çalışmadan bahsediyorum. Çok da vaktinizi almayacak bir çalışma. Öyle gidersiniz. Problem de yine her gün çözersiniz. Yani aslında TYT'ye ayırdığınız vakit biraz daha artmış olacak AYT'ye göre. AYT'ye göre derken yani oran olarak artmış olacak. Yine çoğunluğunuzu AYT'ye verin tabii ki. Problem çözersiniz. Direkt eksik bir konunuz varsa bir gün o konuya bakarsınız, 2 gün onun sorusunu çözersiniz ama yine çok fazla zaman ayırmayaraktan. TYT Fen'den eksik konunuz varsa da ben onu hafta sonuna ayırmanızı öneririm. Bir gün 1,5-2 saat o eksik konunuzu çalışırsınız atıyorum. Bir saat sorusunu çözersiniz ya da diğer gün sorusunu çözersiniz. O şekilde her hafta sonu bir şekilde eksiklerinizi kapatarak ilerleyebilirsiniz. TYT Sosyal için de ben şu anda konu çalışmanızı kesinlikle önermiyorum. Ben gerçek sınavda 10,5 mu 11 net mi ne yaptım ama MSÜ'de 18 net yapmıştım. Ve MSÜ'de 18 net yapınca ben bir böyle havalandım. Çünkü hani MSÜ derler ya böyle bilgi sınavı, sosyali zor olur falan. Hani bir de öyle bir durumdayken ben 18 net yapınca çok böyle mutlu olmuştum ve sanırım sosyalde iyiyim kafalarına girmiştim. Halbuki o sosyalin ben çoğunluğunu unuttum. Bir yandan da gerçek TYT'de biraz panik oldum sosyal esnasında. O yüzden kötü yaptım ama Sosyali sona bırakmak önemli ve önemsemek de çok önemli. Yani öyle kenara atarsanız aslında bayağı bir net kaybettirebiliyor size. Burada örneği var. Ben MS'den 2 hafta önce full sosyal çalışmıştım. O bayağı iyi olmuştu ama dediğim gibi biraz sonra aksattım. Keşke aksatmasaydım. Şimdiden eğer normal hani okuldaki genel denemelerinizde yardımcı olsun, sosyal netleriniz de artsın isterseniz ki bu çok normal çünkü ister istemez bir rekabetin içerisindesiniz. Hani nasıl desem böyle bir hırs ortamı olmasa bile sıralamanızı görüyorsunuz, okuldaki sıralamanızı falan ve bu can sıkıcı olabiliyor. Ben gerçekten okuldaki sıralamama çok fazla takılıyordum ama o kadar dengesizdim ki bir gün okulda işte, bu arada 2-3 defa okulda ilk 20'ye girdim ama işte 14. olmuştum bir. Ondan sonrakinde 90 küsürüncü olmuştum. Sonrasında yine 19. falan olmuştum falan. Böyle mesela böyleydim. Arada bir ilk 20'ye girebiliyordum falan. Öyle bir şeylerdi mesela denemelerdeki sıralamam ve ben ona çok takılıyordum. Ne bileyim bir 100. olmak benim için iğrenç bir şeydi. Direkt kendimi böyle strese sokuyordum, psikolojim kötü etkileniyordu falan. Diyordum herhalde yapamayacağım, o kadar insan yapıyor falan. Çok kötü düşünceler bunlar. Sonuçta hani şöyle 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 gidip de buraya ulaşmakla şöyle ulaşmak ya da şöyle ulaşmak aynı şey. Aynı noktaya ulaşıyoruz. O yüzden biraz sakin olmak gerekiyor ve bunlar doğal süreçler aslında. Belki de hep aynı gitmek belki de çok da hani sağlıklı olan değildir, bilemiyorum. Örnek vereyim size. Ben MSÜ'den bir hafta önceki denememizde 80 küsür bir net yaptım. Ve dedim ki ben hani ne yapıyorum? Hatta öyle bir videom var. O videoyu bulabilirsem buraya koyayım.
MSÜ'ye 2 haftadan az var ve ben 88-25 yaptım. Türkçem 29 net. Türkçem 29 net ne demek ya?
Ama sonra MSÜ'de 109 net yaptım ve 3700. olmuştum. O yüzden o dalgalanmalara kesinlikle takılmanızı öneririm. Eğer siz sınavda iyi odaklanırsanız zaten sınavda en iyi netlerinizi yapacaksınız. O yüzden şimdiden netlerinize falan kafa yormayın. Çok çok büyük miktarda netleriniz artacak zaten bu sene. Bir de benim şöyle bir keşkem var. Ben telefona çok fazla baktım. Instagram'ı silmiştim, kapatmıştım Instagram'ı ama YouTube'da şu lanet shortslar çıktı ve yani full bu sefer zamanımı orada geçirmeye başladım. Ona baktıktan sonra yani aslında iyi de hissettim, anladınız mı? Belki bir dizi film izlesem bir şey izlesem diyeceğim ki hani güzel vakit geçirdim. Tamam şimdi derse geçeyim falan olacak ama onlar da öyle vakit geçirmek insanın beynini gerçekten uyuşturuyor ve hiç hoş bir şey değil. Hiç tavsiye etmem telefonunuzda öyle o kadar vakit geçirmeyi. Eğer öyle oluyorsa bir şekilde kendinizi engelleyin ya da zaten kontrolü iyi sağlayabiliyorsanız kendinize yine de boş zaman yaratın. Ne bileyim gidin sevdiğiniz bir diziden bir bölüm izleyin. Ya da ne bileyim biz böyle hani arkadaşlarımızla işte sohbet ederdik. İşte 4 saatlik etütün 2 saat 2 saat şeklinde ayrıydı. O arasında 1 saat kadar hem işte yemek hem de boş vakit vardı. O vakitte ne bileyim otururduk, muhabbet ederdik, dondurma yerdik, bir şey yapardık. Ya da işte okuldan sonra biraz voleybol oynamaya giderdik bazı günler. Beden derslerinde mutlaka bir spor aktivitesi yapardık. Psikolojik olarak bence insanın o tarz şeylere de ihtiyacı var.
Benim şöyle bir keşkem de var. İşte bazen kızlarla bir muhabbet ettiğimizde, ne bileyim bir oyun oynadığımızda, bir vakit geçirdiğimizde ve o gün istediğimiz gibi çalışarak bitirmediğimizde aşırı pişman oluyorduk. Bilmiyorum, benim açımdan o kötüydü yani. Çünkü diğer gün bile şey düşünüyordum. Ya dün şunları planlamıştım, hiçbirini yapamadım. Gitti her şey falan filan kafasına giriyordum ve yani ne olacak anladınız mı? Tüm sene gitmedi boşa. Bir günün gitti sadece. Onda da iyi hissettim. Tamam, okey, önüne bak. Biraz da böyle düşünmek gerekiyor. Çok da gözde büyütmemek gerekiyor. İnanamayacağınız kadar hızlı geçecek 12. sınıf. Ama bakın hani güvenin bana, aşırı hızlı geçecek. Süreç esnasında bitmeyecekmiş gibi hissettirecek ama çok hızlı bitecek ve öyle geçip gidecek. Siz sadece olabildiğince elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bu arada kaynak önerileri de yaptım. Şu videodan da ulaşabilirsiniz o kaynak önerilerine. Ben o şekilde 4-5 tane kaynak çözmüştüm sanırım her dersten. Çok fazla branş denemesi çözdüm. Hem TYT hem AYT adına. Konularım sanırım Nisan'da falan, Mart Nisan'da bitmişti. Yanlış olmasın, gerçekten çok hatırlamıyorum onu. Bir de ben mesela bu süreç içerisinde denemelerde bazen çok geriliyordum ya da kendimi kötü hissediyordum. Ve denemeden çıkmak istiyordum ki bazılarına da çıktım yani denemeyi ortada bırakıp. Onları keşke yapmasaydım ama hani elimde olan bir şey değil gibiydi, anladınız mı? Çok kötü hissediyordum kendimi. Ve yıl içerisinde onu aşmaya çalıştım sürekli ve dönemin ortalarında aslında aşmıştım kendimi zorlayaraktan. Sizin de öyle bir stresiniz, gerilmeniz vesaire kötü hissetmeniz varsa onu aşmaya çalışın. Süre sıkıntınız varsa ben mutlaka 2 tane TYT Türkçe denemesini durmadan o 80 soruyu süre tutarak ard arda çözmenizi öneririm arada. Hani böyle küçük bir taktik olsun bu da benden. Bazen böyle yavaşladığımı hissettiğimde ya da çok iyi odaklanamadığımı hissettiğimde bunu yapıyordum ve bayağı işe yarıyordu, güzel oluyordu. Size de tavsiye ederim. Gerçekten yorucu bir süreç olacak. Ama sonunda yani hedefinize ulaştığınızda buna değecek. Ki şunu da söyleyeyim. Ben bu 12. sınıf boyunca işte arkadaşlarım bazen kötü hissediyorlardı ya herhalde mezuna kalacağım, bu ne böyle falan. Hep böyle şey diyordum. İşte sanki mezun demek hani yasak bir kelimeymiş gibi. Hayır öyle deme, ne alaka işte olmayacak öyle bir şey. Asla mezuna kalmayacağız. Yapacağız, gideceğiz, en iyisini yapacağız falan. Hep böyle şeyler söylüyordum. Sanki mezunluk bir tabuydu, anladınız mı? Ve şu an mezunum. Keşke o zamanlarda kendime şey deseydim hani. Ya Beril hani bir aksilik olabilir, istediğin gibi geçmeyebilir ve sen bir yıl daha bu sınava çalışabilirsin, sorun yok deseydim keşke. Çünkü ben sınavdan sonra kendimi çok fazla yıprattım. Hatta sınav anında bile yapamayacağımı anladığımda direkt yani kendimi yıpratmaya başladım ve benim için çok zor zamanlardı. Bayağı kötüydü ya. Genel bayağı her şeyi etkiledi. Kötüydü yani. Şimdiden bunları söylemek manasız, gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama bunlar da bir gerçek. Gözünüzde gerçekten büyütmeyin. Daha yani küçüğüz. Son bir şöyle toparlayacak olursam haftada bir tane mutlaka TYT genel denemesi çözün derim.
AYT matematiği aksatmayın ve AYT matematiği mutlaka süre tutarak çözün. Çünkü ben AYT matematikte mesela çok zaman harcıyordum ve benim bu AYT fenimi de etkiliyordu aslında. Çünkü AYT fenime çok az zaman kalıyordu. Belki de o soruyu ikinci kere okusam yanlış yapmayacağım ama zamanım kalmadığından tek tek böyle çözüp geçmem gerekiyordu. O yüzden ben bu sene AYT matematiğimi daha kısa sürede çözmeye odaklanacağım aslında biraz. O önemli. Süre tutarak mutlaka düzenli AYT matematiğinizi çözün. Çünkü AYT sizi gerçekten çok öne taşıyan bir şey. Onun haricinde mentalinize odaklanın. İyi olmaya çalışın ama boş zamanınızda böyle abartmayın. Benim gibi bazen hani full uyumayın, yatmayın. Hafta sonları gerçekten çok güzel zamanlar. Millet yani 10 saat, 12 saat çalışıyorken siz öyle ne bileyim bir şey yapmadan geçirmemeye çalışın o zamanınızı. Kendinizi de bu arada çok fazla başkalarıyla kıyaslamayın. Çünkü hani ne olacağı belli değil, anladınız mı? Benden belki de çok bin kat daha fazla çalışan bir insan benden kötü de yapmış olabilir ya da benden daha az çalışan bir insan benden çok daha iyi de yapmış olabilir. Bu çok değişiyor ve ben bu arada kim ne yaptı, nereye gitti onları da mesela çok bilmiyorum ve bu önemli değil, anladınız mı? Eninde sonunda size kendiniz kalıyorsunuz. Ve bu arada kendimizi de en iyi kendimiz tanıyoruz ve neyden verim aldığımızı en iyi biz biliyoruz ya. O yüzden ben bazen şey görüyordum hani kendimde. Bazen ders çalışmak yerine kendim böyle tavsiye videolarında buluyordum ve hani o an senin o videoyu izlemen mi seni bir şeye, bir ileriye taşıyacak yoksa ders çalışman mı? Hani çok mantıksızdı. Öyle şeylere de kapılmayın. İnsan evet yönlendirilmek istiyor ama aslında en iyisini de siz biliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda bakacaksınız 10 saatte çalışacaksınız. Bakacaksınız bir sonraki gün 2 saatte çalışacaksınız ama bunların hepsi normal. Hepimiz insanız sonuçta. Bu şekilde. Mutlaka bu arada sonlara doğru yeni AYT kitapları alıp onlardan böyle sarmal sorular çözmeye de başlayın. Hani işte rastgele 1. üniteden, 5. üniteden falan şeklinde testler çözüp en azından konu unutmuş musunuz vesaire onları da görürsünüz. Onları da yapın. Aklıma geldikçe söylüyorum. Bir de bu denemelerdeki yapamadığınız sorulara çok önem verin, tamam mı? Çünkü gerçekten siz o deneme kitapçığına sorulara bakmadan bir kenara koyarsanız sizin o 165 dakikanız, o 180 dakikanız tamamen çöpe gidecek. O sorulara güzelce bakarsanız eğer, öğrenirseniz doğrusunu bayağı iyi olur ve o kitapçıkları atmanızı önermem yani çöpe atmayın, dursun bir kenarda biriktirin. Sınava 1-2 hafta kala, birkaç gün kala o kitapçıkları şöyle bir yayın yere. Ben öyle yapmıştım. Ve yapamadığınız soruları tekrar şöyle bir göz gezdirin, bayağı iyi olur. Bunu illa sınavdan birkaç gün önce değil yani bir ne bileyim bir dönem ortasında da yapabilirsiniz. En azından şöyle tekrardan bir o soruları yapıyor musunuz, yapamıyor musunuz görmüş olursunuz. Bayağı katkısı olur bence. Bu şekildeydi benim tavsiyelerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Biraz kafanızı şişirdim ama bayağı bir şeyden bahsetmem gerekiyordu. Her şeyden bahsedebildim mi emin değilim. Eğer sorularınız varsa mutlaka sorun. Ben yorumlarda cevaplarım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.